Fenerbahçe Eskişehirspor'dan ayrılan teknik direktör Ersun Yanal'la bir yıllık sözleşme imzaladı. Kulüpten yapılan açıklamada teknik direktörümüz Ersun Yanal'ın basın toplantısı önümüzdeki günlerde yapılacak olup detaylar resmi yayın organlarımızdan duyurulacaktır. Sayın Yanal'a hoş geldiniz diyor ve başarılar diliyoruz denildi. Taksim'de yayalaştırma projesi çalışması sırasında su borusu patladı. Su baskını sebebiyle metro istasyonuna girişler durduruldu.
Komple kapalı. Osman Bey'den itibaren çalışıyor.
Bölgeye gelen ekipler su akışını kesti ve boruyu onardı. Başbakan Erdoğan çarşamba günü Akil İnsanlar heyetiyle yaptığı görüşmenin ardından başka bir programa katılmadı. Erdoğan'ın tatile çıktığı iddia edilirken Kısıklı'daki konutunun önünde basın mensuplarının bekleyişi sürüyor. Rusya'da ormanlık bölgedeki bir evde çıkan yangın tüm çabalara rağmen söndürülemedi.
Камеры. Оператор был совсем рядом с пожарными.
Büyüyen yangına jet uçağının müdahale etmesi kararlaştırıldı.
И сбросил воду как можно.
Dev uçağın bir sortisi alevleri söndürmek için yeterli oldu. İstanbul Fatih'teki bir düğüne gelen üç kadın içinde yaklaşık elli bin liralık altın takı bulunan çantayı alıp kaçtı. dört dakikada gerçekleşen hırsızlık kameraya yansıdı. Bu kez koyun kurdu kovaladı. Ormanlık alanda kurtla karşılaşan anne koyun yanındaki yavruları korumak için kurda atak yaptı. Kurt kaçarken anne koyun bir süre onu kovaladı. Ünlü sanatçı İbrahim Tatlıses, Erbil'de düzenlenen gayrimenkul ve yatırım fuarının açılışını yaptı. Burada hayranlarına müjde veren İmparator, yarım ismini vereceğim kasetimi üç ay sonra piyasaya sunacağım. İlk konserimi de Erbil'de vereceğim dedi. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir şirket hem denizde hem de karada giden bir araç üretti. Karada cip olarak kullanılan araç, direksiyon başından kalkmadan on beş saniyede deniz botuna dönüşüyor.